Cappuccino. Mi, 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 mi. Dur Melisa ya. Müziğini açalım, böyle dans edelim. Biz niye söylüyoruz ki? Mi, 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 mi.
Bu ses ne ya? Nereden geliyor? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Balerina oynuyoruz.
Şarkı nereden çalıyor?
Bilmiyoruz.
Kızlar sesi duyuyorsunuz değil mi? Burada mı takılı kaldı acaba?
Olamaz ki bu öyle bir şarkı değildi.
Ha, kesildi.
Mama
Kesildi, tamam, ben yemeği yapmaya devam edeyim. Hadi açmayın. Takılıyor sonra. Bozuk demek ki bu video. Hadi bakalım. Allah Allah.
Cappuccino. Melisa. Buradan açalım. Eteklerimizi de giyelim. Annem duymasın, kızmasın. Gel sus. Şşş. Melisa annem duymasın. Sessiz ol. Oy. Melisa harika olduk. Gel. Anneme görünmeden içeri geçecek. Mi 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 şarkısı. Ballerina mi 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 assassino.
Ya gene açtılar ya. Bozuk dedim.
Mi mi
Kız. Bu tipler ne? Gene balerina cappuccino mu oldunuz siz?
Evet.
Kafanıza da kahve fincanı vereyim mi?
Evet.
Kızlar inanmıyorum size ya.
Evet. Anne, ses nereden geliyor? He?
Anneciğim buradan gelmiyor mu?
Bak, televizyon kapalı.
Çocuklar. Ballerina Cappuccino'nun müziği nereden çalıyor? Anneciğim, telefonu falan mı açık unuttunuz?
Bilmiyorum.
Telefon şarjdaydı, şarjı yoktu.
Evet.
Allah Allah. Televizyon mu takıldı acaba? Kapat bakayım televizyonu Esila. Allah Allah. Ya size dedim açmayın diye. Takılıyor bu video dedim. Takıldı bence.
Bence şarkı şöyle. La la la.
Gel bakayım bir arayalım.
Mi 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 mi.
Laptop mu açık kaldı acaba?
Ee, bak kapalı.
Kapalı.
Doğru. Pili aç
Esila, inanmıyorum.
Bak bu oyuncak.
Salona bakalım mı? Geçin bakayım, salona bakalım. Allah Allah. Mutfakta var mı bir şey?
Buraya bakayım. Aa, yok.
Kız, oranın lambası niye yanıyor?
Bilmiyoruz.
Çocuklar. Ne oldu? Ne oldu? Balerina mı? İnanmıyorum. Balerina salonun ortasında oynuyor. Çocuklar. Çocuklar, ses buradan geliyormuş. Ay çocuklar. Çocuklar, nereye saklanalım? Çıkın, çıkın odanıza. Odanıza, odanıza, odanıza geçin. Anneciğim, balerinanın dansını ettiniz. Buraya geldi. Ne yapacağız? Hadi çık çık çık, saklan yukarı. Ay hala ses geliyor ya, ne yapacağız? İnanmıyorum. İyice saklanın kızlar, tamam mı? Ben nereye saklanayım? Şuraya saklanayım, ben de sığar mıyım? Evet sığarım. Çocuklar, ben yanınızdayım, korkmayın, tamam mı? Ay ne yapacağız ya? Gidip baksam mı ki tekrar acaba? Çocuklar sessiz olun, tamam mı? Sakın inmeyin oradan.
Neden?
Müzik sesi kesildi, duydunuz mu?
Evet. Kesin.
Esila, müzik sesi gitti.
Anne içeriden telefonum çalıyor.
Ay telefonumuz çalıyor.
Bak senden. Ben de bakayım.
Hadi gel gel. Hadi gel, yalnız bırakmayayım seni.
Al düşüyor
Yavaş, aman dikkat et. Düşme.
Bakayım.
Nerede, bak orada. Kim arıyor bak bakayım. Ne?
Balerina arıyor.
Balerina mı arıyor? İnanmıyorum Menesa. Evimize geldiği yetmiyor, bir de arıyor. Ne yapacağız? Esila. Esila gördün mü?
Neyi?
Anneciğim, balerina arıyor.
Balerina mı arıyor?
Evet ama müziğin sesi kesildi. Ben bir salona bakayım mı? Hayır açma, sakın açma. Ben bir salona bakayım, tamam mı? Ben hemen salona bakıyorum, tamam mı çocuklar? Durun bakayım, salona bir bakayım. Gitti mi acaba? Yanımdan ayrılmayın, gelin. Evet, aynalardan yansıması var mı? Yok. Çocuklar gitmiş gitmiş. Gitmiş çocuklar.
Anne arabayı bıraktı.
Arabayı bıraktı mı? İyi, çok şükür. Nereden girdi acaba? Balkonun camından mı girdi? Esila, inanmıyorum ya, ne yapacağız biz? Ay elim ayağım boşaldı, şuraya bir oturayım ya.
Anne.
Anneciğim.
Balerina cappuccino ne sever?
Ne sever?
Kahve sever.
Kahve. Evet ben de çok severim kahve. Kapı çalıyor, babanız mı geldi acaba? Hadi koşun. Koş delikten bakalım, koş. Aa, sakın açmayın. Delikten bakın önce. Sizin küçük balerina mı?
Anne balerina cappuccino.
Ben de bakayım.
Çocuklar, çocuklar gerçekten balerina geldi. Ne yapacağız? Telefondan arıyor, salona girdi, buradan. İnanmıyorum ya, siz bir balerina dansını yaptınız, buraya geldi.
Anne, bütün kahveli şeyleri balerina cappuccino'ya verelim. Telefondan şimdi aramıyor.
Aramıyor. Çabuk Esila, bizim çekmecemizden benim kahvem var ya. Kahve kutusunu getir, kahve kutusunu. Ay şurada da cappuccino'nun bardağı vardı. Nerede? Yok. Çocuklar, bardak nerede? Hemen kahveleri bulun. Ay bardağı bulamadım. Buldunuz mu kahveleri? Geçin bir tane delikten bakalım. Gittiyse eğer oraya koyalım. Bir tanesini kapının önüne koyun.
Gitmiş.
Tam bir tanesini kapının önüne koyun. Bir tanesini. Menesa. Heh, gir. Koydunuz mu? Geç. Esila sen de salona koy anneciğim. Salona koy. Bir tanesini mutfağa koy. Evet. Bir tane mi kaldı? Oturma odasına koy. Orada dans etmiştiniz Esila. Çocuk odasına hiç gelmedi. O, aramayı da oturma odasında yaptı. Koy. Hemen biz de saklanalım yatak şeye. Odanıza saklanalım. Şu etekleri de çıkarın. Ay yavaş. Sizi balerina sanmasın. Kapıyı örtelim. Hadi çocuklar eteklerinizi çıkartın. Hemen yukarı saklanalım. Çıkar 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 anneciğim. Heh. Koy çekmeceye hemen. Ay geldi mi ki acaba? Hii, kızlar aralıkta. Esila, Esila bence var ya kahveleri topluyor.
Kahvelerimi topluyor.
Evet, aralıkta. Ay sesinizi çıkartmayın, saklanın çabuk yukarı hadi. Hadi bakacağım. Bakayım. Gitmiş, buradan gitmiş. Ben bakmaya gidiyorum, tamam mı? Hadi bakalım çocuklar. Ay burada yok. Dışarıda var mı acaba? Dışarıya bakayım. Yok, önce dışarıya bakmayayım ya. Oturma odasına bakayım. Oturma odasında yok. Buradaki kahveyi almış. Buradaki kahveyi almış. Evet evet evet. Çocuklar. Çocuklar oturma odasındaki kahveyi almış çocuklar. Başarıyoruz galiba. Şimdi salona bakacağım, tamam mı? Mutfağa koyduk, salona koyduk. Oraya da bakacağım. Salona bakayım. Salondan da gitmiş mi? Almış, oraya koyduydu. Evet. Burada da yok. Çok şükür. Mutfağa bakayım. Menesa şuraya koymuştu. Yok. Yok almış. Başardık. Başardık, yok. Kapının önüne bakacağım şimdi. Evet, burada da yok. Çocuklar. Çocuklar. Başardık çocuklar. Bütün kahveleri almış.
Almış mı?
Başardık. Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hemen babanızın yanına gidelim. Olanları anlatalım çabuk. Gelin hadi. Hadi hadi gidelim.